Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetim Derneği İstanbul Şubesi'nin değerli başkanı Önder Çelik Gazi ile birlikteyiz. Önder Bey, bize çalışmalarınızdan bahseder misiniz? Neler yapıyorsunuz ve e, büyük projelere imza atıyorsunuz? Özellikle e, şu anki e, derneğinizle alakalı çalışmalar e, bizi ne kadar ilgilendiriyor ve insanları, vatandaşları, iş insanlarını, hayırsever kurumları ne kadar e, ilgilendirebilir ve buraya çekebilir?
Çok teşekkür ediyorum. Ee, derneğimiz bin dokuz yüz on beş yılında Çanakkale'de dönemin Harbiye Nazırı Enver Paşa ve İstanbul'da Miralay Cevdet'in öncülüğünde ve Atatürk'ün de destekleriyle kurulmuş yüz dokuz yıllık geçmişe sahip bir asker kökenli dernektir. Derneğimizin genel merkezi Ankara'da olup elli üç il başkanlığında hizmet etmekte, yirmi dört bölgede temsilde bulunmaktadır. Tabii şube olarak biz İstanbul Şube Başkanlığı olarak otuz dokuz ilçede yaklaşık bin civarı şehit yakınları ve gazilerimizin e, hizmetkarlığını yapıyoruz. E, burada özellikle başta devlet kurumlarımız olmak üzere e, şehit yakınları ve gazilerimizin temel ihtiyaçları, temel sorunları ya da varsa çözülebilecek e, taleplerini makul ölçüde e, üst birimlere e, paylaşarak çözümleri konusunda e, aracı pozisyonda e, bulunmaktayız. Onların e, ihtiyaç gereksinimleri neyse e, destek olmaya çalışıyoruz. Tabii ki şöyle bir söz var. Şehitlerimizin emaneti şerefimizdir. Bizler için çok önemli bir, e, anlamlı bir cümle. Öncelikle şehit ailelerimizin e, evlatlarının yok olduğunu düşündüğümüzde e, onların geride bırakan, şehitlerimizin geride bıraktığı aileleriyle ilgilenmek, onların sorunlarına destek olmak, yanlarında olmak bizim için birinci derecede, birinci vazife, sorumluluk gereği bir durum. Şehit ailelerimizin Edirnekapı şehitliğinde her zaman, her dönemde orada bulunmaktan kendileriyle onur duyduğumuz, gurur duyduğumuz ve işte ikramlı mevlüt programları, anma programlarına iştirak etmekteyiz. Onlara yapacakları ya da yaptıkları programları her zaman diğer devlet kurumlarında bu işin içerisine entegre ederek sağlamaktayız. Bu anlamda Büyükşehir Belediye Başkanlığımızın bünyesinde bulunan şu an Şehit Yakınları ve Gazilerle İlişkiler Şube Müdürlüğümüz var. Bu müdürlüğün kurulmasında Ekrem İmamoğlu Başkanımızın çok büyük katkıları ve destekleri vardır. Burada Büyükşehir Belediyesi toplamda on bine yakın İstanbul genelinde şehit yakını ve gazilerimizin temel ihtiyaçlarını, sorunlarını yerel yönetimler kapsamında onların alanlarına giren bölümlerinde çözüm noktasında destek olmakta. Biz de bu konunun takipçisi olmaktayız. Çünkü metropol bir şehirde yaşamanın zorluğunu bizler de yaşamaktayız. Keza gazilerimiz olarak bizler de biraz önce yaptığımız programda e, gazilerimizin de hemen hemen tamamında bir engel e, durumu vardır. E, bedensel engellilerdir hepsi. E, kimisinin eli yoktur, kimisinin ayağı yoktur, uzuv kayıpları vardır, gözü yoktur. İşte biz burada e, o kahramanların görmeyen gözleri, e, basamayan ayakları e, ya da e, tutamayan elleri olmaya gayret ediyoruz. Bunlar kolay şeyler değil. Çünkü kahramanlar yaşayan bir abidelerdir. Kahraman gazilerimize sahip çıkmak bütün Türk milletinin her bir vatan evladının görevidir. Şehit ailelerimize keza onlara sahip çıkmak, destek olmak çok önemlidir. Özellikle şehitleri anma gününde ya da gazileri anma gününde bir güne bunun sığdırılmasını biz asla kabul etmediğimiz gibi bunu sürdürülebilir olarak her zaman her alanda yapılmasını öngörüyoruz ve bunu da İstanbul'da sağladık. Ne yapıyoruz? Ee, özellikle şehit yakınlarımızı ve gazilerimizi bir araya getirip e, onlarla sosyal kültürel etkinlikler yapıyoruz. Nedir bu sosyal kültürel etkinlikler? İşte e, birlikte gezi programlarımız, birlikte şehir turlarımız, birlikte işte e, herhangi bir e, davetli olduğumuz ortamlarda şehit yakınlarımız ve gazilerimizin e, hayatlarını e, ele alan, onlarla beraber e, hikayelerini e, izlediğimiz e, programlar, etkinlikler, e, birçok alanda e, onları rehabilite etmek amacıyla programlar düzenliyoruz ya da düzenletiyoruz. E, onlar için e, asıl olan e, bir vefadır. Vefaya ihtiyaçları vardır. Biz bu vefayı fazlasıyla sağlamaya çalışıyoruz. Burada bir e, hem durum ve sorumluluk gereği bunu yapıyoruz. Hem aynı zamanda da bu işin denge ve denetim mekanizmasında kurumlarla beraber çalışmaya gayret ediyoruz. Ee, bunun yanı sıra ihtiyaç sahibi şehit yakını ve gazi çocuklarımızın e, okul öncesi ya da okul dönemlerinde gereksinimleri olan e, her ne varsa onları devlet kurumlarımızla beraber e, ya da kendi gücümüzle çözmeye çalışıyoruz. E, yine Kahraman gazilerimizin ortez protezleri, e, akülü arabaları, tekerlekli sandalye gereksinimlerinde onlara destek oluyoruz. E, tabii bu konuda bu zamana kadar e, geldiğimiz nokta çok iyi bir nokta. E, İstanbul'da yaşam zorluğunu çekiyoruz ama bir, bir yerden de duyarlı sivil toplum örgütleriyle basın, medya, okul öncesi ya da okul dönemlerinde gereksinimleri olan her ne varsa onları devlet kurumlarımızla beraber ya da kendi gücümüzle çözmeye çalışıyoruz. Yine kahraman gazilerimizin ortez protezleri, akülü arabaları, tekerlekli sandalye gereksinimleri